Yalnızca 2023 yılında ABD'de 55 binden fazla motosiklet çalındı ve şok edici kısım şu, çoğu 60 saniyenin altında alındı. Atlanta'dan bir sürücü olan Marcus, motorunu bir arkadaşının evinin dışına park etti. Buranın sessiz bir mahalle olduğunu ve sadece bir saat kalacağını düşündü. Geri geldiğinde yerde sadece kırık bir disk kilidi kalmıştı. Ama iyi haber şu, bu 11 gizli hırsızlık önleme taktiği, hırsızlar daha işe başlamadan onları durdurabilir. Ve bazılarının etkinleşmesi sadece bir saniye sürüyor. Taktik numara 1.
Daima gidonu kilitle. Bu basit ama suç teşkil edecek kadar az kullanılıyor. Gidon kilidiniz sadece bir fabrika özelliği değil, aynı zamanda psikolojik ve fiziksel bir engeldir. Bir hırsız gidonunuzun döndürülmüş ve kilitlenmiş olduğunu gördüğünde bu işin zorlaştığı sinyalini verir. Ve bu küçücük caydırıcılık onların oradan uzaklaşmasını sağlayabilir. Londra Metropolitan Polisi'nin bir raporu, hızlı hırsızlıkların çoğunun kilitli olmayan gidonlu motorları hedef aldığını gösterdi. Neden mi? Çünkü yuvarlayarak uzaklaştırmak daha hızlı. Gidonunuzu her seferinde kilitleyin. Özellikle halka açık veya bilmediğiniz yerlerde. Ve işte kilit nokta. Gidonunuzu daima tamamen sola kilitli tutun. Bu, hırsızın motoru garip bir şekilde sürüklemeden manevra yapmasını daha da zorlaştırır. Hırsızlar hız ve özgüvenle çalışır. Onları yavaşlatan, sinirlendiren veya görünürlüğü artıran her şey güçlü bir mesaj gönderir. Bu motor olmaz.
2. Alarmlı disk kilidi kullan. Disk kilidi iyi bir başlangıçtır ancak alarmlı bir disk kilidi yepyeni bir seviyedir. Bu kilitler fren diskinize takılır ve tekerleğin dönmesini engeller. Ancak hareket sensörlü bir alarm ile eşleştirildiğinde, kurcalandığı takdirde 100 desibelin üzerinde yüksek sesli bir çığlık tetiklerler. Miami'de her gün Ducati'sini şehir merkezine park eden bir sürücü tanıyorum. Disk alarmı bir ayda 3 kez çaldı ve her seferinde potansiyel hırsızları korkutup kaçırdı. Bonus ipucu, kilitten gidona uzanan parlak renkli bir hatırlatıcı kablo kullanın. Bu sadece sizin için değil, aynı zamanda görsel bir caydırıcı görevi de görür. Yuvarlayarak ileriye doğru itmeyi önlemek için mümkünse daima ön diski kilitleyin. 3. Ters yönde park et. Motosikletinizi sıkışık yerlere veya duvarlara, çitlere veya diğer araçlara geriye doğru konumlandırın. Arka tekerleğe erişimi kısıtlayan herhangi bir yere. Çoğu motosiklet hırsızı çiftler veya gruplar halinde çalışır. Arka tekerleğinizi kaldırıp el arabası gibi yuvarlayarak ön kilidi atlatırlar. Ama arkanız bir şeye dayalıysa bu plan başarısız olur. Eski bir hırsız bile bir röportajda itiraf etti. Arka lastiğe ulaşamazsam es geçerim.
Ayrıca çok noktalı park stratejilerinde düşünün. Örneğin ön tekerleği bir duvara doğru açılı tutarken arkayı sabit bir nesneye kilitleyin. Apartman kompleksleri gibi kalabalık alanlarda ekstra psikolojik engeller eklemek için güvenlik kameralarının yakınına veya iyi aydınlatılmış bir alanda açıkça görülebilecek bir yere park edin.
4. Kontak kesici modu veya gizli kapama anahtarı. Standart bir kontak kesici yaygındır. Ancak ateşlemeye veya yakıt hattına gizlice bağlanmış gizli bir anahtar veya kesme tertibatı gizli koruma ekler. Bu özel hile çoğu hırsızın beklemediği bir şeydir. Gizli anahtarı çevirirsiniz ve anahtar olsa bile veya kabloları bağladıktan sonra bile motor çalışmaz. Özellikle özel yapım motorlarda veya eski karbüratörlü motorlarda popülerdir. Manila'da bir sürücü sele altına bir yakıt hattı kesme anahtarı taktı. Park halindeki Honda'sı iki kez kurcalandı. İki kez de çalışmadı ve iki kez de sabah yerinde duruyordu. En iyi yanı, bu gizli anahtarlar sadece birkaç liraya takılabilir ve motorunuzun görünümünü hiç değiştirmez. Birini seliye altına, bir granaj panelinin arkasına veya hatta sahte bir anahtar kılığına sokarak yerleştirebilirsiniz. Bu, motorunuzu anında sürülemez hale getiren gizli bir hiledir.
5. Sabit bir şeye kilitle. Hafif motorları kaldırmak kolaydır. Kelimenin tam anlamıyla 30 saniyenin altında 3 kişi 180 kilogramlık bir motoru bir minibüse kaldırıp kaçabilir. Bu yüzden en eski ama en etkili stratejilerden biri budur. Hareket etmeyen bir nesneye kilitleyin. Tercihen arka tekerlek ve şaseniz etrafından ağır hizmet tipi bir zincir ve kelepçe kullanın ve onu bir direğe, çitlere veya zemine gömülü bir halkaya demirleyin. Tokyo'da içinde ankraj halkaları bulunan otoparklarda sıfıra yakın hırsızlık raporu vardır. Neden mi? Çünkü betona cıvatalanmış bir motoru çalmak, alet, zaman ve gürültü gerektirir. Hırsızların nefret ettiği her şey.
6. GPS takip cihazları kullan. Günümüzün akıllı takip cihazları kompakt, uygun fiyatlı ve son derece etkilidir. Apple AirTag'leri, Monomoto veya özel GPS sistemleri gibi cihazlar, seley altında, grenajların içinde veya kuyruk bölmelerinde saklanabilir. Motorunuz kaybolursa nerede olduğunu tam olarak bilirsiniz. Barcelona'da bir sürücü, stop lambası muhafazasının içine bir takip cihazı taktı. Yamaha'sı sabah 2'de çalındı ancak takip cihazı yerini 9 mil uzaktaki bir depoda bildirdi. Takip cihazları hırsızlığı önlemez ama onu kesinlikle hızlı bir şekilde sonlandırabilir.
7. Zinciri şasiden geçir. Çoğu sürücü arka tekerleklerini zincirler. Sorun şu ki doğru aletlerle tekerlekler bir dakikanın altında çıkarılabilir. İşte bu yüzden gerçek profesyoneller zinciri sadece tekerlekten değil, şasiden veya arka maşadan geçirir. Çalınan bir tekerlek değiştirilebilir. Çalınan bir şasi ise motorun tamamıdır. Birleşik Krallık'ta sigorta araştırmacıları zincirlenmiş motorların %60'ından fazlasının zincirin sadece tekerlekte olduğu için çalındığını tespit etti. Bu biraz daha zordur ama güvenliğinizi 10 kat daha zorlu hale getirir. 8.
İki katını kullan, çifte güvenlik. İşte profesyonel güvenlik danışmanlarından bir numara. Çifte koruma, hırsızları anında cesaretini kırar. Özellikle de iki farklı türde ise. Örneğin bir disk kilidi artı ağır hizmet tipi zincir veya bir gidon kilidi artı alarm. Bu neden işe yarar? Çünkü her hırsızın tercih ettiği bir alet vardır. Cıvata kesiciler, taşlama makineleri, maymuncuklar. Biriyle hızlıdırlar, diğeriyle daha yavaş. İki kilitli bir motorun kaybolduğunu hiç görmedim. Sadece tek kilitli olanlar çalındı, dedi.
9. Motorunuzu örtün. Basit görünüyor ama güçlü. Temel bir motor örtüsü modelinizi, renginizi ve parçalarınızı gizler. Ve bu hırsızların güvendiği büyük bir şeyi, yani görünürlüğü yok eder. Nasıl bir motor olduğunu, alarmlı mı, kilitli mi veya değerli mi olduğunu göremezlerse onu hedef alma olasılıkları düşüktür. NICB, Ulusal Sigorta Suç Bürosu tarafından yapılan bir araştırma, yüksek riskli bölgelerde örtülü motosikletlerin örtüsüz olanlara göre %60'a kadar daha az çalınma olasılığına sahip olduğunu ortaya koydu. Bonus puan mı istiyorsunuz? Logosu veya markası olmayan genel siyah bir örtü kullanın. Motorunuzu sıkıcı hale getirin. Hırsızlar gösterişli şeyleri sever. Onlara iki kez bakmaları için bir neden vermeyin.
Evde hareket sensörlü ışıklar veya kameralar kullan. Motosikletinizi evde park ediyorsanız, garajınızın veya araba yolunuzun ışığa ve gözetlemeye ihtiyacı var. Hareketle etkinleşen LED ışıklar ucuz ve etkilidir. Biri motorunuzun yakınına adım attığı an alan ışıkla dolar ve çoğu hırsızı paniğe sokar. Daha da iyisi bunu Blink veya Wyze gibi ucuz bir akıllı kamera ile eşleştirin. Kanada'da Jenna adında bir sürücü, iki adımı motorunu araba yolundan çıkarmaya çalışırken kamerada yakaladı. Hırsızlar ilgiden nefret eder. Onlara bolca ilgi verin.
11. Sahte çıkartmalar, yanıp sönen ledler ve uyarı etiketleri. Bu sonuncusu psikolojiktir. Hırsızlar hızlı hareket eder ve çoğu, komplike görünen bir motorla kurcalama riskine girmez, öyle olmasa bile. Gösterge panelinizin altına yanıp sönen kırmızı bir led ekleyin. Bazı alarmlarda bu zaten bulunur veya çevrim içi olarak satın alın. Olmasa bile GPS korumalı veya akıllı alarm takılı etiketini yapıştırın. LA'den bir güvenlik eğitmeni sürücülere caydırıcı giydirme kullanmayı öğretiyor. Bu motor korunuyor diyen küçük görsel ipuçları. Blöf mü? Belki. Ama hırsızın başka bir hedef seçmesini sağlarsa zaten kazanmışsınız demektir. Motosiklet hırsızlığı sadece paraya mal olmaz, kişisel bir şeyi de alır götürür. Ve en kötü yanı, hırsızlıkların çoğu en az beklediğimiz anda gerçekleşir. O dükkanda yapılan hızlı duruş, kilidi unuttuğunuz o gece, o güvenli mahalle. Ama artık daha iyisini biliyorsunuz. Öyleyse kendinize bir iyilik yapın. Bu taktiklerden 2 veya 3'ünü seçin ve bugün kullanmaya başlayın. Bir saniyenizi alabilir ama size binlerce liranızı kurtarabilir.